Arkadaşlar hepinize güneşli bir Sakarya gününden selamlar. Bugün sizlerle beraber daha önceden bayi incelemesini gerçekleştirdiğim Dacia Duster'ın, hatta yeni makyajlı Dacia Duster'ın test sürüşünü gerçekleştireceğiz. Araç hemen arkamda. Ben de sabırsızlanıyorum. Çok güzel olmuş araba. Yeni lansman rengiyle Arizona turuncusu olarak geçiyor. Bu renkle inanılmaz güzel olmuş arabanın rengi. Yani anlatacağım, e, detaylandıracağım özellikleriyle beraber Dacia Duster, Dacia olmaktan çıkmış, Renault amblemini direkt yapıştırıp rahat rahat sürebileceğiniz bir araba haline gelmiş. Dış tasarım olsun, içerideki şu bahsedeceğim özellikler olsun, bence bu arabayı çok daha ileriye lüks hale getirmiş. Video başlamadan önce aracın inceleme videosunu hemen buraya bırakıyorum. Oradan inceleyebilirsiniz. Hemen ardından buraya dönüp de aracın test sürüşüne başlayabiliriz. Dacia Duster'ın üç farklı paket halinde geliyor yeni makyajlı hali. Comfort, Prestige, Prestige ve Prestige Plus olarak geliyor. Bizim inceleyeceğimiz araç Prestige Plus, yani en donanımlı versiyonu. Ama öncelikle kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Abone olmadan izleyenlerin yüzdesi yüzde doksan. yüzde doksanınız abone olmadan izliyor. yüzde onunuz da abone olarak izliyor videoları. Ee, bunu da hatırlatmasını yapalım. Abone olursanız çok sevinirim. O zaman Duster'a geçiyoruz. Karşınızda yeni görünümüyle Dacia Duster. Arkadaşlar daha önce inceleme videosunu çekmiştik dediğim gibi. Şu anda da makyajlı haliyle, L E D farlarıyla, kendine has bir rengi olan Arizona turuncusuyla şu anda karşınızda. Araba gerçekten çok güzel olmuş. Şu an sesli bir ortamdayım. Ee, onun için de kusura bakmayın. Size hızlıca detaylarını dışarıdan anlatıp içeriye bir an önce geçip test sürüşüne başlamak istiyorum. Dışarıda gördüğünüz üzere L E D aydınlatmalar var. Bu aydınlatmaları Sandero'da, Dacia Sandero'da görmüştük biliyorsunuz. Ee, aynı formda gene e, bir ok formunda karşımıza çıkıyor. Ön tarafta herhangi bir park sensörümüz yok. Hemen şöyle geliyoruz. iki yüz on beş altmış R on yedi lastiklerimiz var. Jantlarımız on yedi inç. Prestige Plus'ta standart olarak geliyor. Ön tarafta bir herhangi yalıtım yok. Hemen şöyle krom detaylı aynalarımıza bakın. Ara-, bir de araçta anahtarsız giriş ve çalıştırma mevcut. O özellik de gayet güzel olmuş. Hemen arkaya bakalım. Arkada da yalıtım malzemesi görünmüyor. Aynı lastik ebatlarımız var. Arka tarafa, arka tasarımına uzanalım hemen. Dacia Duster yazımızı görüyoruz. Artık yenilenen, bakın kendini kilitledi hemen uzaklaştığım için. Yenilenen görünümüyle, e, artık stoplarımız da farklı olduğu değişti. Halojen. Gördüğünüz üzere halojen bir, e, sinyal yapısı var ama arkada L E D görünümlü stoplarımız var. Geri görüş kamerası var arka tarafta ve ayrıca bu araçta aynalarımızda, onu göstermeyi unuttum ya. Onu hemen bakalım.
Kameramızı da burada görebiliyorsunuz. üç yüz altmış derece görüş alabiliyorsunuz Dacia Duster'a. Ee, isterseniz yavaş yavaş içeriye geçelim ve test sürüşüne başlayalım. Arka park sensörlerini de görmüşsünüzdür. Detaylı olarak dikkatinizi çekmiştir. Ben size o zaman kafamı alıyorum. Ondan sonra test sürüşüne başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi test sürüşümüze geçiyoruz. Şöyle oturayım. Evet, telefonu şöyle koyabilirim. Orada bir alan var telefonu koymak için. Kemerimizi bağlayalım ve start tuşumuza basıyoruz. Herhangi bir selamlama yok. Yola çıkalım. Ondan sonra sizlere detaylardan bahsetmeye başlayacağım. Geri vitesi alıyorum ve şu anda geri görüş kameramız gayet güzel çalışıyor. Hemen aktif oldu zaten. Çizgilerimiz de var. Oynar çizgiler bunlar. Ben motoru çok merak ediyorum açıkçası. Acaba motor nasıl bir performans sergileyecek? Yüksek bir arabada olduğumu anında hissediyorum şu an ya. Bakın ön tarafta da kamera var. üç yüz altmış derece kamera sisteminin. Oo, araba gidiyor. <laughs> Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu ay itibariyle artık Dacia Duster e, makyajlandı, yeni görünümüne kavuştu. İçeride çok fazla değişiklik olmasa da şu tarz değişiklikler var. Arabaya çok fazla donanım yüklenmiş. E, Prestige Plus paket aldığınız zaman da bu donanımları zaten içerisinde direkt hissediyorsunuz. Öncelikle e, ekranımız sekiz nokta yedi ince yükselmiş. E, bu da gayet e, başarılı bir, gayet güzel, yani kocaman ekran var şu anda ve bu ekran bana doğru dönmüş bir şekilde sürücüye. Şunu biraz kısmak istiyorum. Elektrik, elektronik klimalarımız var bu arada. Şu anda gayet yüksekteyim. Kendimi yüksekte hissediyorum. Ve ayrıca e, araba bana bir önceki Duster'a göre biraz daha güven hissiyatı verdi. Aslında aynı e, platform üzerine kurulan bir otomobil ama bilmiyorum, şu anda daha farklı hissediyorum. Araçta birçok motor seçeneği var. Öncelikle e, şu anda üzerinde bulunduğumuz otomobil bir üç turbo, e, yüz elli beygir motora sahip ve E D C şanzımanı var. E, şöyle bir durum var. dört çarpı iki araç. Eğer ki bu ara-, arabayı dört çarpı dört almak istiyorsanız manuel almanız gerekiyor. O da yedi ileri gelmiyor, altı ileri oluyor. Şanzımanımız E D C, yağlı kavrama, e, bilginiz olsun, kuru değil. Gayet e, başarılı bir şanzıman zaten. E, Mercedes ve Renault'un ortak geliştirdiği bir motor kullanıyor. bir üç benzinli bir motor kullanıyor şu anda. O yüzden zaten motor konusunda da hiç sıkıntı yaşamayacağınız, rahat rahat kullanabileceğiniz bir otomobil. Sürüş hissiyatı olarak gerçekten şu anda yukarıda hissediyorum. Dacia Duster gerçekten bu S U V ihtiyacınızı rahatça karşılıyor. Ee, şu anda sıkışık bir trafikte ilerliyoruz. Bu trafikte sizlere aracın donanımlarından bahsetmek istiyorum. Ee, performansına daha rahat bir yere geldiğimizde test edeceğiz. üç yüz altmış derece kamera sistemi gerçekten beklediğim bir özellik değildi. Start stop'umuz var. Anahtarsız giriş çalıştırmamız var. Bakın burada kör nokta uyarı, kör nokta ikazımız hemen burada görünüyor. Krom kapılar var. Hemen buraya geldiğimde tamamen plastik. Prestige Plus, Prestige Plus'a özel bakın burada deri kullanılmış. Burada dikişli deriler var. Tutma hissiyatı burada gene plastik ama gayet güzel. Far ayarı hemen aşağıda bulunuyor. Çok fazla lazım olmadığı için aşağı ayarlamışlar. Hemen aşağıda konumlandırmışlar. sekiz nokta yedi inçlik ekranımız hemen burada bizi karşılıyor. İsterseniz buradan Eco moda da alabiliyoruz ama Sport mod yok. Dörtlerimiz hemen burada. Start stop'u buradan devre dışı bırakabiliyoruz. Kameralarımıza da istersek buradan erişebiliyoruz. Hemen sağ tarafa bastığımda sağ kamera. Durduğum zaman bu kameraları kullanıyor ve tabela okuma navigasyona göre yapıyor büyük ihtimal. Beni şu an uyarıyor elli kilometre olarak. Bir şöyle bir hızlanalım. Şurada da viraj var. Gaza bakıyor, basıyorum. Sonradan gelen bir tepkisi var. Ve hızlanma da gayet güzel. Gayet güzel. Burada radarlarımız var. Çok fazla da deneme imkanım olmuyor. Tabelaya uyarak gitmemiz gerek. yetmiş diyor. Biz de yetmişe inelim. Ya araba güzel ya. Direksiyon hissiyatı falan da hoşuma gitti. Bunu böyle dört çarpı dört alacaksın. Böyle dağda bayırda deneyeceksin bu arabayı. Kesinlikle oranın yeri bu araba. Başka bir yer kes-, yani hiç düşünmüyorum bile. Yani sunduğu özellikler beni çok cezbetti. Yani anahtarsız giriş, çalıştırma, kör nokta uyarı sistemi, otomatik vites bir araba alıyorsunuz. Hani elektronik kliması var, e, ekranı var. Ya araçta hani artık en en premium özellikler eksik kalmış. Ne bileyim şerit takiptir, çarpışma önleyicisi gibi. Ama onlara da hani Duster gibi bir otomobilde aramıyorsunuz. Çünkü premium bir otomobil arama ihtiyacınız yok bu araçta. Ben şu anda S U V, bozuk yollarda yüksek bir araba, yani bozuk yollarda gidebileceğim, ilerleyebileceğim yüksek bir otomobil ihtiyacım var. Ve bu arabayı aldıysam öyle şerit takipmiş, çarpışma önleyiciymiş hiç aramıyorum. Araçta on yedi inç jantlarımız var bu arada. Hani on yedi inçler de gayet arabayı çok şık gösteriyor.
Arabayı biraz da dinlemek istiyorum. Sesini, amortisörlerini. Ya gaza bastığınız zaman sonradan şahlanan bir araba. Gerçekten <laughs> yüz elli beygiri sonradan bir anda küçültüp beni yapıştırıyor. Frenlerine de baktığımda gayet başarılı. <laughs> Şunları da kenara çekeyim şöyle. Frenler de gayet güzel ya. Şimdi sizlerle e, devir bantlarını ve rüzgar sesine bakalım. Onlar nasıl acaba? Start stop'umuz var. Hemen devreye giriyor zaten. O güzel. İki tane U S B girişimiz var. Bir tane on iki voltumuz var burada. Bardaklığımız var kocaman. Kol dayamamız var. Bakın. Bu gayet hani öne arkaya gidebilen gayet kullanışlı bir kol dayama. Şuraya bakalım. Torpidomuz gayet yeteri genişlikte. Buraya hani birkaç bir şey koyabilirsiniz. O şekilde kullanabilirsiniz. Daha sonra kameralarımıza bakalım. Yan taraf, arka tarafı da buradan ön tarafta görebiliyorsunuz. Güzel ya. Gerçekten ben beğendim Duster'ı. Zaten kendini kanıtlamış bir otomobil ülkemizde. Şimdi sizlerle devir bantlarına bir bakalım. Benzinli bir otomobilde. Ayrıca sesine, yalıtımına bakmak istiyorum. Şu an yetmiş kilometreyle gidiyorum ve çok düşük, bir dakika. <laughs> Şöyle bir kenara çekeyim. Ha, yetmiş kilometrede bin dört yüz devirde ilerliyor otomobil. Hatta biraz da yetmiş kilometreyi aşıyoruz. Herhangi bir ses yok. Araba içeriye, e, bir çukurdan geçtiğim zaman bir darbe sesi vesaire vermiyor. O güzel. Öyle bir hissiyat almadım arabadan. Ve güçlü bir otomobil. Önden çeker güçlü bir otomobil, hani kafayı biraz dağıtabilir. O, hani onu biraz müsait bir yolda denemek lazım. Şu anda denememiz riskli olur. Gerçekten hani gaza oturuyorsunuz, bir iki saniye sonra bir anda sizi atıveriyor. Tabii biraz daha hızlanalım. Şu klimayı kapatmak istiyorum.
Yani doksan kilometrede aynalardan hafif ses almaya başlıyorum yavaş yavaş. Ki aynalarımız kocaman. Yani geniş bayağı. Rüzgar sesinin gelmesi bu araba için gayet normal. Ayrıca isterseniz bakın burada terminal, şehir merkezi olarak navigasyonda da gösteriyor. O çok güzel. Koltuklarımıza bakalım. Koltuklarımız kumaş. Burada Duster yazısı var. Gayet güzel. Arkası da çok e, rahat duruyor. Tabii benim boyumda bir insan için rahat değil ama arkası, hani benim arkama oturacak insan için. Onun dışında koltuklarımız gayet rahat görünüyor. Araçta onun dışında beklemeyeceğiniz bir özellik var. O özelliklerden biri de otomobilde koltuk ısıtma var arkadaşlar. Sürücü koltuğumuzda hemen sol tarafta inince göstereceğim. Koltuk ısıtmamız mevcut. Ee, bu da sizi yani premium bir arabada olduğunuzu gösteriyor. Yani şehir içi trafiğinde de çok rahat kullanabileceğiniz bir otomobil ya. Yani araçta otomatik yağmur sensörü, far sensörü de mevcut. Ön park sensörü yok ee, bu kadar özellikten sonra. Ya o da gelebilirmiş aslında bu araba. Yani bunu, bu özellikleri yükledikten sonra ya hadi bir ön park sensörü de olsun istiyor insan. Audi'yi kızdırmayalım. <laughs> Arkasından biraz hızlı yaklaşınca hemen kendini sağ şerit sağ sol yapmaya başladı. Ee, bir de artık fiyatlara da gelmemiz gerekiyor. Prestige Plus araba için, yani şu anda üzerinde bulunduğumuz arabanın donanımlarıyla beraber iki yüz altmış bin liraya sahip olabiliyorsunuz. Hani Duster bu, Dacia bu, iki yüz altmış bin lira verilir mi tarzında yorumlar yapan insanlar da oluyor ama şu anda ben dolu bir araba görüyorum. Özellikleri de dolu bir araç görüyorum. Fiyatını hani günümüzün araçlarıyla kıyasladığımız zaman gayet uygun duruyor. Çelik alaşımlı jantlarımızla, kör nokta uyarı sistemlerimizle, ısıtmalı koltuklarımızla, e, otomatik bir şanzımanla bu fiyatı edeceğini düşünüyorum ben. Ki yüksek bir araba alıyorsunuz, S U V bir araç alıyorsunuz. Hani bu arabanın rakiplerine baktığımız zaman bu fiyatlara düşmemiz imkan dahilinde değil.
Yani trafikte de rahat olabileceğiniz bir araba. Ön tarafa bakıyorum. Ön taraf gene plastik. Burası da plastik geliyor. Plastik. Evet, buralar tamamen plastik olarak geliyor. Gözümüzde herhangi bir kumaş detay yok. Ama arabanın içinde kötü hissetmedim ben kendimi. Hani arabaya bir aitlik hissi olur ya ilk bindiğim andan itibaren. Ben arabaya oturdum ve direkt rahat bir şekilde arabayı kendime göre ayarlayıp direkt yola çıktım. Bazı arabada ya ne nerede, hani klimayı nereden açacağım, menülere nereden kontrol edeceğim falan diye böyle bir e, ihtiyaç duyuyor. Ekranlara bakıyorum. Lastik basıncını da ekstradan bu otomobilde görebiliyorsunuz. Onu söylemeyi unuttuk. Şimdi ekranda çıktı. Lastik basıncı ayarı var araçta. Yani lastik basınç sensörü var otomobilde. Yani bu da gayet kullanacağınız, isteyeceğiniz, bu devirde isteyeceğiniz bir özellik. Şu anda yirmi üç kilometrede on nokta dokuz litrelik bir yakıtımız olmuş. Ki e, biz arabayı bir iki kere sıkıştırdık. Arabanın o şahlanışını görmek için. Yani ya direkt kafayı kaldırıyor ya. <laughs> Çok iyi. Motor sesi çok fazla geliyor. Ama performans olarak bu yüz elli beygir Duster için inanılmaz olmuş. Virajlarda biraz problem yaratır bu araba. Güç istediğiniz zaman virajda. Onun dışında gayet güzel. Şöyle bir hızlanalım. Araba gidiyor ya ama yüz kilometrelere geldiğimiz zaman rüzgar sesini rahat alıyorsunuz. Motor sesi yok, rüzgar, şey sesi yok. Yani yüklenmediğiniz sürece otomobile, gaza motor sesi almıyorsunuz. Ee, onun dışında lastik sesi yok. Ama rüzgar sesini yüz kilometreye geldiğinizde alıyorsunuz ki bu da yüksek bir arabada olduğunuzu söyleyeyim size. Sedan bir arabada değilsiniz veya D segmenti bir arabada değilsiniz ama yanlardan çok ses geliyor. Ee, aynalardan. Ama beni hiç koltuktan ayırmadı yani. O performansı bana verdi. Koltuktan ayrılamadım.
Burada da ne varmış böyle? E üç yüz elli C D I Formatik mi? Wow. Mercedes. Evet, yavaş yavaş testimizin de sonuna geliyoruz. Umarım yani anlatabilmişimdir. Zaten bildiğimiz bir otomobilde artık neler eklenmiş, ne değişiklikler olmuş, farklılıklar neler. Ben onları size göstermek istedim açıkçası. Umarım beğenmişsinizdir. Yani her yere böyle dandun rahat rahat girebileceğiniz bir otomobil Duster ya. Hiç de sıkıntı yaşamazsınız yani. Bir ön park sensörü, onu da dışarıda yaptırabilirsiniz. Rengi mengi falan gayet güzel. Şöyle bırakalım arabayı. Evet. Parka alalım ve çekelim. Direkt zaten arabada kapatıyor kendini. Şuradan da bir stopa basıyoruz. Bir de arka tarafa geçelim mi? Arka taraftaki diz mesafesi, diz mesafemize bakalım. Evet, biraz yayvan oturdum. Açı size e, güzel gözüksün diye. Onun için şu an koltuğumu düzeltiyorum. Öbür türlü çok fazla buraları çekiyorum. Bu sefer arkadaşlar diyor yani yukarısını çok çekmişsin falan diye. Biraz yatık kullanmak zorunda kalıyorum o yüzden otomobili. Evet, hız sabitleyicimiz de var. Onu söylemedik. Evet, arkaya geçelim.
Fıtı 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 fıtı.
Yani benim arkama oturduğunuz zaman gerçekten çoğu otomobilde sıkıntı. Bakar mısınız? Yani normal bir insan şu şekilde oturacakken benim arkamda çok problem. Direkt dizleriniz yapışıyor. Arkada iki tane U S B girişimiz var burada. Bir adet Type-C olmasını isterdim artık. Yeni nesil bir otomobildeyiz. Öyle olabilirdi. Herhangi bir kol dayamamız yok. Ama arkası da bu şekilde gayet güzel. Ön taraf bu şekilde görünüyor. Evet. Siz Dacia Duster'ı nasıl buldunuz? Yorumları çok merak ediyorum. Anahtarsız çıkış var hemen. Otomobili kilitledi. Halojenlerden hemen gördünüz. Siz otomobili nasıl buldunuz? Sizin fikirleriniz neler bu konuda? Dacia Duster'ı seviyor musunuz? Makyajlanan Dacia Duster'ı seviyor musunuz? Makyajlanan haliyle beraber Duster sizce nasıl bir otomobil oldu? Bunların hepsini yorumlara bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şöyle bagajımıza da bakalım. Gayet yeterli bir bagaj hacmi de var.